Seçim için resmen on günden aşağı geri sayım başlamışken sosyal medya siyasetin kirli yüzleriyle bulanmaya başladı. Bir yandan parti liderlerinin birbirlerine sataşmaları sürerken sosyal medya üzerinden de bel altı kaset, kirli siyasi pazarlık, ses kayıtları, illegal ilişkiler konusunda dudak uçuklatan iddialar hangisi iftira hangisi doğru ayıklanamayacak durumda paylaşılmaya başlandı. Bunlardan biri de sosyal medya taklitçisi hesaplardan olan Deli Çavuş N T N uzantılı kullanıcıdan geldi. Bilindiği gibi Sedat Peker dijital yasak öncesi Deli Çavuş, Uzun Çavuş gibi bazı hesapları da kullanarak iddialarını paylaşıyordu. Ancak tecritin ardından hiçbir iddia paylaşmadan sadece zaman zaman Twitter'dan retweet yaparak adeta selektör yapıyordu. Peker'in ününden faydalanmak isteyen bazı hesaplar, Peker'in yakınları tarafından ona ait olmadığı vurgulanmasına rağmen Peker taklidi yaparak eski paylaşımlarını yayınlıyordu. Bu deli çavuş hesaplarından birisi geçtiğimiz akşam birden çeşitli ahlak dışı ilişkiler iddiasında bulunduğu bir ismin cinsel içerikli videosunu yayınladı. Bu video yayınlanınca sosyal medyada adeta kıyamet koptu. Bu durum Sedat Peker'in geri döndüğü, ifşalarına yeniden başladığı şeklinde yorumlanınca Peker'in avukatı Ersan Barkın koydu. Ersan Barkın bu kadar uyarıya karşı nasıl bu hesap Sedat Peker'e ait diye düşünülür anlamıyorum diye tepkisini paylaştı. Bu hesabın engellenmesi için girişimde bulunduğunu duyurdu. Bakın neler söyledi. Yüz binlerce kullanıcısı olan Deli Çavuş N T N isimli hesabın kendisini Sedat Peker'le özdeşleştirmeye çalışarak paylaşım yapması namus, haysiyet ve ahlak sınırlarını aştı. Zira hesabın Sedat Peker'le ilgisi yok. Bu kadar uyarıya karşın hala hesabın Sedat Peker'e ait olduğu nasıl düşünülür? Paylaşımlarına niçin itibar edilir anlamıyorum. Hesap hakkında gerek Twitter, gerekse yargı nezdinde girişimde bulunuldu. Bu açıklama sonrası ilişkili hesap Twitter'da erişime engellendi. Bilindiği gibi Sedat Peker'in seçime iki ay kala söz verdiği açıklamaları yapabilmesi için yakın çevresi bazı girişimlerde bulunmuş, muhalefet partilerine de destek için seslenmişlerdi. Peker için yapılan Change nokta org üzerinden kampanya yüz bin imzayı dahi toplayamamıştı. Avukat Barkın o dönem yaptığı açıklamalarda tecritin kalkması halinde Peker'in söz verdiğinden de fazlasını açıklayabileceğini şöyle aktarmıştı. Bugün karşı karşıya kaldığı durum hukuki durum. Sedat Peker'in bu koşullar ortadan kalkmaz ise açıklamalarını bugün itibariyle yapmasına olanak vermiyor.
Ancak ben bu açıklamayı bugün yapmıyorum ki. Dijital tecrit diye tanımladığımız Sedat Peker'in politik etkisi olabilecek herhangi bir paylaşımda bulunmasına olanak vermeyen, kendisine bağlı, kendisiyle ilişkilendirilen hesapların herhangi bir siyasal karşılığı olabilecek açıklama yapmasına olanak vermeyen bu durum ortadan kalkmazsa bu açıklamaları yapamaz. Ama seçime kadar iktidarı alternatif olanların çaba göstermesi, tecrit koşullarının kaldırılması halinde Sedat Peker söz verdiği açıklamaları söz verdiği içerikten çok daha öte açıklama kararlılığında. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, bir yandan kulislerde seçime son günler kala seçim sonuçlarını etkileyebilecek bir kaset iddiası konuşulurken, diğer yandan Sedat Peker'in açıklamaları olacak mı olmayacak mı sorusu cevabını arıyor. İktidara yakın bazı çevreler Kemal Kılıçdaroğlu çevresindeki isimlerin terör örgütü bağlantılı kimselerle özel bir görüşme gerçekleştirdiğine ilişkin belgelerin önümüzdeki günlerde sızabileceğini ima ediyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da yine bir ses kaydı iddiasında bulunarak Altılı Masa'nın toplantılarında alınan kararların C H P'li Ünal Çeviköz tarafından bir Avrupa Birliği ülkesinin büyükelçisine götürülüp onaylatıldığını, görüşmeye ilişkin ellerinde ses kaydı olduğunu iddia etmişti. Soylu'nun bu iddialarına yanıt veren C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Ünal Çeviköz'ün konuyla ilgili dava açacağını belirtti. Bu tartışmalar sürerken muhalif gazeteci Mine Kırıkkanat'ın iki bin yirmi birde katıldığı bir yayında söylediği Kılıçdaroğlu ve ekibi hakkında çok kapsamlı bir dosya var. Çok can alıcı bir dosya, çok yakıcı bir dosya. Bu dosya yandaş basının elinde. Bende de var ama yandaş basın çıkaracak normal olarak. Öyle söylendi bana sözleri yeniden dolaşıma girdi. Mine Kırıkkanat bu sözlerinin yeniden dolaşıma girmesi üzerine panikleyerek bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Kırıkkanat yanlış anlaşıldığını söyleyerek bakın neler söyledi. iki bin yirmi bir yılında Nokta T V'de söz ettiğim Kılıçdaroğlu dosyası akçeli ve yüz kızartıcı hiçbir suçla ilgili değil. Bugün gelinen noktada önemi bile kalmayan bu dosya içeriğiyle kullanılmak istendiğimi, ilişikteki konuşmayı yaparak ne yazık ki kullanıldığımı kabul etmek zorundayım. Hata ettim, özür dilerim. C H P lideri Kılıçdaroğlu bu tartışmalar öncesi bir Mayıs'ta deepfake yani yapay zeka kullanılarak bozulmuş videolar olabileceğini iddia etmişti. Kılıçdaroğlu mesajında doğrudan Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve ekibini Dark Web ve Cambridge Analytica maceralarıyla yabancı istihbarat servislerinin oyununa düşmemeleri konusunda uyardı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.